Peki üç harfli marketleri günah keçisi yaptınız da bizzat devletin işlettiği, Sayın Cumhurbaşkanı'nın alışveriş yapıp tavsiye ettiği Tarım Kredi Kooperatifi marketlerine ne diyeceğiz? Tarım Kredi Kooperatifleri marketinde zam gelmeyen tek ürün yirmi beş kuruşa satılan naylon poşet oldu. Naylon poşet dışında diğer ürünlerdeki artış oranları yüzde iki yüz altmış üçe kadar fırladı. Tarım Kredi Kooperatifi'nden bahsediyor. Tarım Kredi Kooperatifi marketinde geçen yıl sekiz yetmiş beş olan bir kilo nohut bu sene yirmi dört liraya çıktı. Geçen yıl iki nokta yetmiş beş lira olan bir paket makarna bu sene on bir buçuk liraya yükseldi. Geçen sene on dokuz buçuk lira olan bir kilo kaşar peyniri bu sene yüz kırk yedi lira oldu. Geçen yıl on beş liraya satılan bir kilo beyaz peynir bu sene yetmiş dokuz lira oldu. E peki bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı'nın alışveriş yaptığı Tarım Kredi Kooperatifi marketlerine de aynı cezaları kesecek misin? <laughs> Biz ne diyoruz? Diyoruz ki kardeşim bu hayat pahalılığının sorumlusu üç harfli marketler değil, üç haneli enflasyon oranlarıdır. Üç haneli enflasyon oranları.